Öncelikle dört beş Eylül ikinci modül öğreti etkinliğine hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Yeşim Eğitütüncü. İzmir'den katılıyorum.
Birinci modül eğitimi almadan önceki yaşamınız ve aldıktan sonraki e, farkındalık ne oldu?
Birinci modülden önce çok daha öfkeli bir Yeşim vardı. Çok daha çabuk sinirleniyordum. Ama şimdi birinci modülü aldıktan sonra öfkelerim yavaşladı. Evde bir huzur havası gerçekleşti. Hatta çocuklarım dedi ki anne bu evde çok fazla huzur var, pozitiflik var. Çok mutluyuz yaşamakta, çok daha keyif alıyoruz demeye başladılar. Çok daha güzel olmaya başladı.
Peki birinci modül öğreti etkinliği ile her evde bir şifacı olunuyor biliyorsunuz. Siz kimlere dokundunuz kendiniz haricinde, aradaki farkındalıklar neler oldu? Dokunduğunuz insanlardan, şifalananlardan neler duydunuz?
Ben e, bir öğretmen arkadaşımın eşine dokundum. Kendisi göğüs kanseriydi ve üçüncü evreydi. Kollarım şu an diken diken oldu. Üçüncü evreydi. Bunu biyoenerji başladım. Yatarak çalışmaya başladım. Ama hani kendisinin önce hissedeceğini o kadar düşünmedim ben. Ben bunu temizlediğimi düşündüm. Yani yok olduğunu ve giderek küçüldüğünü hissederek yaptım. Ve telefonlaştık. Kendisi benim yaşadığım ve hissettiğim şeyleri aynı şekilde kendisi de hissetmiş. Yani göğsümden bir parçanın alınıp gittiğini ve böyle bir şeylerin çıktığını hissettim Yeşim dedi. Dedim çok sevindim dedim. Biz bununla bayağı bir çalıştık. E, kemoterapiye gireceği zaman da ilk gittiğinde ilaçlarını e, aldığında çok ağır geçirmişti. Dedim sen bana dedim dedim niye dönüş yapmadın dedim. Sonra bir sonraki gittiğinde biz şeye de çalıştık. İlaçlara gitmeden önce de çalıştık. Bu sefer ilacın hiçbir yan etkisini hissetmediğini söyledi. Yani hiçbir acı hissetmediğini ve gayet pozitif çıktığını söyledi. Ve en son aldığım haberde de kanser tamamen temizlendi.
Şifalı taşlarda kullandınız mı öncelikle? Kullandıysanız aradaki fark nedir? Veya danışanlarınıza, yakınlarınız kullandı mı? Fark nedir?
Selenit taşını çok kullandım ağrı kesici özelliğinden. Yani etkisini çok çabuk görüyoruz. Bir baş ağrısında bile çok faydasını görüyorum. Yani çok kısa sürede geçirdiğini fark ettim.
Zihin okuma sistemiyle problemleri kısa sürede çözümlemesini gördünüz. Neler yaşadınız?
Efsane bir şey. Çok efsane bir şey. Onu şimdi yeni öğrendik. Ama yani çok apayrı bir şey. Onun zihniyle konuşmak. Yani nasıl ifade edeceğimi bilemedim kendim ama
Şöyle söyleyeyim, problemleri olan kişilerin zihniyle konuştunuz.
ve sevgiyle onu dönüştürdüğümüzü gördük.
Kendiniz veya eşiniz olabilir.
Arada
Oradaki tespitiniz neydi? Neler konuştunuz, neler hissettiniz?
e, yani öfkesinin sebebini sordum. Neden kaynaklandığını.
Eşiniz, çocuğunuz.
Aynen. Hı hı. Öfke kaynağının ne kadar hangi yaşa indiğini öğrenebildik. Ve o yaştan itibaren sevgiyle Dönüştürdük. Dönüşleri inşallah gidince daha güzel alacağız, bilmiyorum.
Alacağız, amin diyelim. Bir de e, anne rahmi çalışması özellikle siz vardınız.
Amin. Evet.
Orada neler hissettiniz? E, ana problem anneyle ilgiliydi sanırım.
Evet, ben e, böyle bir his yaşayacağımı beklemiyordum. Çok böyle efsane bir şey. Anne rahminde kendimi hissettim. Annemin e, ikinci ayda, dördüncü ayda özellikle sıkıntılar yaşadığını ve çok yalnız kaldığını hissettim. Benim de yalnızlık hissimin aslında buradan kaynaklandığını hissettim.
Yani şimdiye kadar annenizin sizi sevmediğini düşünüyordunuz.
Aynen, beni evet sevmediğini düşünüyordum ama aslında sevgi varmış, seviyormuş beni.
Bu problem yokmuş.
Yokmuş. Aslında evet, yaşadıklarımızmış.
Yaşadıklarımız derken
Ee, anne rahminde annemin yaşadıklarıymış aslında.
annenizin yaşadıkları. Burada size farklı bir şekilde yaşadınız.
Çok şükür. Çok şükür şifalandık.
Çok şükür.
Çok şükür.
Evet. Belgin Hanım şimdiye kadar size neler kattı? Yaşamınızda neler değişti ve neler hissediyorsunuz?
Çok değişti. Yani bir sakinlik, bir dinginlik, bir iç huzuru. Yani öfkelenmeyen, çok daha pozitif bakan, çok daha enerjik. Yani normalde benim hani belli bir saatten sonra çok daha çabuk uykum gelirdi. Yani yetiştiremezdim işlerimi. Şimdi işlerimin hepsini yetiştiriyorum ve çok da enerjikim. Hani hemen böyle bilim bitmiyor. Yani bu enerji çalışması yaptıkça benim enerjim daha da yükseliyor aslında.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgi ve şifa olsun.
Amin, hepimize olsun.
Sağ olun.
Sizin gözlerinizin içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Yavaş.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
E, güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde. Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Evet. Çünkü
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler. Sürekli bakın.
İstemese de gene de evet diye.
Aynen. Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.